Ben Murat Gedik. Bugün dokuzuncu Hariciye Koğuşu adlı romanın özetini ve incelenmesini hazırladım. Hazırsanız videomuza geçelim. Romanın özetiyle başlayalım. Romanın on beş yaşındaki kahramanı yedi yaşından beri dizindeki tam olarak teşhis edilemeyen bir hastalıktan dolayı sıkıntılar çekmektedir. Hayatı hastane kapılarında, doktor önlerinde geçmiştir. Son olarak yapılan tetkikler sonucunda dizindeki rahatsızlığın kemik veremi olduğu anlaşılır. Bu hastalık hayatına veya bir bacağına mal olabilecek bir hastalıktır. Hal böyleyken eğer beslenmesine dikkat eder, heyecansız, sakin bir yaşam sürdürür, moralini hoş tutarsa iyileşme ihtimalinin olduğunu söyler doktorlar. Çocuk kötü, kötü haberi annesine söylememek için eve bile gitmek istemez. Ne var ki gidecek başka yeri de yoktur. Eve gider gitmez annesine olayı anlatır ama olayı olduğu gibi anlatmaz. Çocuğun ailesi yoksul olduğu için doktorların söylediği gibi rahat yaşaması olanaksızdır. Bu yüzden Erenköy'de oturan, uzaktan akrabaları olan bir paşa çocuğa yazma, çocuğu yanına köşke alır. Çocuk küçüklüğünden beri arkadaş oldukları, kendisinden dört yaş büyük olan paşanın kızı Nüzhet'e aşık olur. Aşkı karşılıksız kalmaz. Ne var ki Nüzhet'i Doktor Ragıp adında biri daha istemektedir. Doktor Ragıp ise otuz beş yaşındadır. Aile Nüzhet'i doktora verme konusunda ikiye bölünür. Paşa vermek istemez. Fakat annesi, fakat paşanın karısı vermek istemektedir. Paşanın karısı Nüzhet'in çocukla olan ilişkisini ve yakınlaşmasını fark eder. Kızını çocuktan ayırmak için çocuğun hastalığının mikrobik ve bulaşıcı bir hastalık olduğunu söyler. Bir rastlantı sonucu bu konuşmayı çocuk duyar ve bundan çok etkilenir. Hemen o gece köşkten ayrılmaya karar verir. Fakat o sırada annesi de köşke gelir ve birkaç gün daha orada zorla kalmak zorunda, zorla kalır. O akşam Doktor Ragıp ve annesi yemeğe gelir. Yemekte çocuk doktor ve paşanın fikirlerine muhalefet eder, muhalefet eder. Paşa ile çocuğun araları açılır. Felaketler peş peşe gelir. Yıkılan morali bozulan çocuğun hastalığı iyileşme yolundayken birden azar. Dizindeki veremin ciğer veremine dönüşme ihtimali olduğundan ameliyat edilmesi, gerekirse bacağının dizinden kesilmesi söz konusudur. Çocuk ameliyat için dokuzuncu Hariciye koğuşuna yatırılır. Doktorların olağanüstü gayretiyle bacağı kesilmekten kurtulur ama biraz kısalmıştır. Bunun yanında hastalığı tamamen iyileşmiştir. Hastaneden çıkan çocuğun hastaneden çıkacağı gün yaklaştır, yaklaşmıştır çocuğun. Bu sırada Nüzhet'in Doktor Ragıp'la evlendiğini öğrenir. Dilerseniz şimdi konusu ve temasına geçelim.
İlk önce konusu yani olayı on beş yaşındaki bir çocuğun yaşadığı hastalık ve psikolojik sorunlar. Teması ise yaşama hissi. Yer Erenköy'de bulunan köşk. Zaman ise bin dokuz yüz on beş yılı. Anlatıcı ve bakış açısı. Hmm, anlatıcı birinci tekil şahsın dilinden anlatılmıştır. Bakış açısı ise kahraman bakış ile anlatılmıştır. Olayı anlatan çocuk e, hikayenin, romanın e, baş kahramanıdır. E, altta gördüğünüz gibi bir de e, örnek verdim. Ben de müayene ile başlayan. Oradaki bir kelimeyi aldım, yürürdüm. E, kim yürüdü sorusunu sorarsak ben cevabı çıkacak. Ben ise birinci tekil şahıstır. Kişilere geçelim. Kişiler ise Nüzhet. Nüzhet yerinde duramayan, yaşam dolu son derece hareketli birisi. Paşa ise disiplinli, yardımsever ve dediğim dedik inatçı biri. Yengesi içten pazarlıklı, kızının iyiliğini düşünen bir anne. Nurefşan köşkün hizmetçisi ve yazarın mutluluğu için elinden gelen, elinden geleni yapan birisi. Doktor Ragıp ise Nüzhet'le hikaye romanın sonunda evlenen bakımlı ve kültürlü bir doktor. Doktor Mithat ise yazarın doktoru. Operatör insanlığa faydalı olmaya çalışan bilinçli bir tıp adamı. Yazar ise tek bacağından acı çeken ve ümitler, ümitlerini peşinde rüyalar aleminde koşan biri. Dil ve üslubu. Romanda biçim ve içerik uyumu vardır. Eser bir psikolojik romanın olgun örneklerinden biridir. Bilinç akışının etkisiyle heyecan ifade eden cümleler ile kesik cümlelere sık sık rastlanır. Tasvir ve kişi tahlillerine yer verilmiştir. Genel olarak değerlendirildiğinde romanın tezatlar üzerinde kurulduğu görülür. Romandaki edebi akım ise realizmdir. Eserde roman kahramanın iç dünyası gerçekçi ve doğal biçimde anlatmıştır. Evet, ve slaytımız bitiyor. Herkese iyi günler dilerim. Görüşürüz. Hoşça kalın.